Hayatta kaçınılmaz bir gerçek vardır. Ne yaparsanız yapın, birileri sizi eleştirecek, küçümseyecek veya aşağılamaya çalışacaktır. Ancak burada önemli olan onların sözleri değil, sizin bu sözlere nasıl tepki verdiğinizdir. Stoacılar, başkalarının söylediklerinin sizi kontrol etmesine izin vermemenin gerçek özgürlüğün anahtarı olduğunu söyler. Peki, Stoacı felsefeye göre sizi aşağılayan birine nasıl karşılık vermelisiniz? Tepki vermeyerek gücünüzü gösterin. Birisi sizi küçümsediğinde veya aşağıladığında içgüdüsel olarak sinirlenmek, savunmaya geçmek veya sert bir şekilde karşılık vermek isteyebilirsiniz. Ancak unutmayın, öfkeyle verilen bir tepki, karşınızdaki kişinin amacına ulaşmasını sağlar. Çünkü sizi kışkırtarak duygularınızı kontrol edemediğinizi göstermenizi isterler. Stoacı felsefeye göre gerçek güç, olaylara nasıl tepki verdiğinizi kontrol edebilme yeteneğinizdir. Marcus Aurelius şöyle der: Başkalarının görüşleri sadece onların düşünceleridir. Senin gerçeğin değildir. Başkalarının söyledikleri sizin kim olduğunuzu değiştirmez. İnsanlar size hakaret ettiğinde ya da sizi küçümsediğinde bu onların bakış açısının bir yansımasıdır. Sizin gerçek değerinizi belirleyen bir şey değildir. Sessiz ve sakin kalmak, onların sözlerinin üzerinizde hiçbir etkisi olmadığını gösterir. Karşı taraf sizden bir tepki beklerken, dinginliğinizi korumanız, onları en çok rahatsız eden şey olacaktır. Çünkü çoğu zaman bir insanın amacı sizi aşağılamak değil, tepkinizi görmek ve üstünlük kurmaktır. Siz bu oyuna dahil olmadığınızda onların planı bozulur. Seneca bu konuda şöyle der: Aptal biriyle tartışmaya girersen dışarıdan bakan biri aranızda bir fark göremez. Eğer karşınızdaki kişi seviyesiz bir tartışma yaratmaya çalışıyorsa, sizin de aynı şekilde tepki vermeniz sizi onun seviyesine çeker. Sessizlik ve kayıtsızlık ise sizin üstünlüğünüzü korumanızı sağlar. Bazen en güçlü cevap hiç cevap vermemektir. Çünkü cevapsız bırakılan bir hakaret sahibine geri döner. Sakin ve kendinden emin bir duruş sergileyerek gücünüzü gösterebilir ve karşınızdakine onun sözlerinin sizi etkilemediğini kanıtlayabilirsiniz.
Hakareti kendi gücünüze çevirin. Birisi sizi aşağılıyor mu? Öncelikle durup kendinize şu soruyu sormanız gerekir. Bu eleştiride gerçek payı var mı? Çünkü insanlar bazen kötü niyetle, bazen de gerçeği söyleyerek eleştiride bulunabilirler. Eğer eleştiri haklıysa, bunu bir saldırı olarak görmek yerine kendinizi geliştirmeniz için bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Ancak eğer eleştiri haksız ve sadece sizi küçümsemek amacıyla yapılmışsa, o zaman bu sözlerin sizi etkilemesine neden izin veresiniz? Stoacı filozof Epictetus, birisinin size hakaret ettiğinde nasıl tepki vermeniz gerektiğini şöyle açıklar. Eğer biri sana beceriksizsin derse, ona beni hangi konudan bahsederek beceriksiz bulduğunu sor ve sonra kendine dönüp bak. Eğer gerçekten öyleysen düzelt, değilsen neden üzülüyorsun? Büyük stoacı düşünür Marcus Aurelius da benzer bir bakış açısıyla şöyle der. Birisi bana kötü bir insan derse, ona beni hangi davranışıma dayanarak kötü bulduğunu sorarım. Eğer doğruysa düzeltirim. Eğer yanlışsa o zaman bu onun sorunu olur, benim değil. Hakaretlere ve eleştirilere bu gözle bakmak zihinsel gücünüzü artırır. Çoğu insan hakaret duyduğunda hemen savunmaya geçer veya öfkeye kapılır. Oysa stoacı bir zihin önce durur, düşünür ve sadece mantıklı olanı kabul eder. Geri kalan her şeyi ise önemsemez. Unutmayın, size söylenen her şeyi ciddiye almak zorunda değilsiniz. İnsanlar kendi düşüncelerine ve ön yargılarına dayanarak konuşurlar. Eğer hakaretleri bir fırsata çevirip kendinizi geliştirebilirseniz, sonunda kazanan siz olursunuz. Ama eğer her söyleneni kişisel algılar ve sinirlenirseniz, onların sizi kontrol etmesine izin vermiş olursunuz. Sonuç olarak, hakaretleri bir yük olarak değil, bir test olarak görün. Eğer haklılarsa bundan öğrenin. Eğer haksızlarsa görmezden gelin ve yolunuza devam edin. İşte gerçek güç budur. Düşük seviyeye inmeden üstünlüğünüzü koruyun. Başkalarının seviyesine inmek, onlara kazanma fırsatı vermektir. Birisi sizi küçümsediğinde, aşağılayıcı bir söz söylediğinde veya size hakaret ettiğinde, içgüdüsel olarak aynı sertlikte karşılık vermek isteyebilirsiniz. Ancak bu, onların oyununa gelmek anlamına gelir. Sizi kışkırtan biri, sizin kontrolünüzü kaybetmenizi istiyordur. Eğer öfkeye kapılır ve aynı şekilde cevap verirseniz, onların istediği olur. En güçlü insanlar, duygularının esiri olmadan hareket edebilenlerdir.
Eğer biri sizi aşağılamaya çalışıyorsa, muhtemelen sizin sinirlenmenizi ve kontrolünüzü kaybetmenizi istiyordur. Ama siz sakince durarak onun planını bozabilirsiniz. Duygularınızla değil, mantığınızla hareket edin. Bazen en güçlü cevap hiç cevap vermemektir. Sessiz kalmak ve küçümsemeye yanıt vermemek sizi üstün bir konuma taşır. Çünkü bu, o kişinin sözlerinin sizin için hiçbir önem taşımadığını gösterir. Karşınızdaki kişi bağırarak veya alay ederek konuşsa bile, siz ses tonunuzu değiştirmeden sakin ve net bir şekilde yanıt verin. Bu, onun karşısında güçlü ve kendine hakim bir insan olduğunuzu gösterir. Stoacılar, başkalarının düşüncelerinin bizim üzerimizde hiçbir gücü olmadığını savunurlar. Senin kim olduğunu belirleyen şey, başkalarının ne düşündüğü değil, senin nasıl davrandığındır. Marcus Aurelius da bu konuda şöyle der. Eğer birisi seni küçümsüyorsa ya da kötü konuşuyorsa, kendine şunu sor. Söyledikleri doğru mu? Eğer doğruysa, bundan bir ders çıkar. Eğer değilse, o zaman onların düşünceleri neden seni ilgilendirsin? Sonuç olarak, birisi sizi aşağılamaya çalıştığında onun seviyesine inmek yerine üstünlüğünüzü koruyun. Duygularınıza kapılmadan mantıklı ve soğukkanlı olun. Unutmayın, en güçlü savaşçılar kılıçlarıyla değil, zihinleriyle kazanır. Eleştirileri büyüklüğünüzün bir göstergesi olarak görün. Büyük insanlar her zaman eleştirilmiştir. Tarihe baktığımızda büyük filozoflar, liderler, sanatçılar ve bilim insanları her zaman eleştirilerle karşılaşmıştır. Ancak onların ortak özelliği, bu eleştirileri kişisel algılamak yerine ya bir gelişim fırsatı olarak görmeleri ya da tamamen görmezden gelmeleridir. Eğer sıradan biri olsaydınız, kimse sizi eleştirmezdi. Fakat bir fark yaratıyorsanız, güçlü biri olmaya çalışıyorsanız ya da dikkat çekiyorsanız mutlaka eleştirilirsiniz. Marcus Aurelius şöyle der: İnsanların senin hakkında ne söylediğini önemseme. Çünkü senin gerçeğini onlar değil, sen bilirsin. İnsanlar kendi bakış açılarına, kendi ön yargılarına ve kendi deneyimlerine göre yargılarda bulunurlar. Ama sizin kim olduğunuzu ve neyi neden yaptığınızı sadece siz bilirsiniz. Bu yüzden başkalarının sizi nasıl gördüğünden çok, sizin kendinizi nasıl gördüğünüz önemlidir.
Eleştirilerin sizi küçültmesine izin vermek yerine, bunları bir motivasyon kaynağı olarak kullanın. Küçük insanlar eleştirilmez, büyük olanlar eleştirilir. Eğer güçlü bir duruş sergiliyorsanız, değerli bir şey yapıyorsanız veya sıradanın dışına çıkıyorsanız, eleştiriler kaçınılmazdır. Ancak önemli olan, bu eleştirilerin sizi yolunuzdan döndürmesine izin vermemektir. Unutmayın, eleştirilmek bazen doğru yolda olduğunuzun en büyük kanıtıdır. Başarıya giden yol taşlıdır ve bu yolda yürüyenler her zaman birilerinin sözleriyle karşılaşacaktır. Fakat asıl mesele, bu sözlerin sizi durdurmasına izin verip vermeyeceğinizdir. Gerçekten büyük olanlar, eleştirileri aşabilenlerdir. Gerçek güç içsel dinginliktir. Gerçek güç dış dünyada değil, insanın içinde bulunur. Stoacı felsefe, gerçek gücün başkalarının söyledikleriyle veya yaptıklarıyla sarsılmamak olduğunu öğretir. Biri sizi aşağılıyorsa, bu onun karakteriyle ilgilidir, sizinle değil. Başkalarının düşüncelerine ve sözlerine gereğinden fazla önem vermek, kendi iç huzurunuzu onların eline bırakmak demektir. Oysa güçlü insanlar, başkalarının sözleriyle değil, kendi değerleriyle yaşarlar. Marcus Aurelius şöyle der: Zihniniz sizin sığınağınızdır. Eğer orada huzurlu olursanız, dış dünyadaki hiçbir şey sizi etkileyemez. Bu, Stoacıların en temel öğretilerinden biridir. Eğer içsel dinginliğinizi koruyabilirseniz, dış dünyanın dalgaları sizi savuramaz. Biri sizi küçümsediğinde veya aşağılamaya çalıştığında, en iyi yanıt zihninizi kendi hedeflerinize yöneltmektir. O kişinin sözleri üzerinde düşünmek, kendinizi savunmaya çalışmak veya intikam almak yerine enerjinizi kendi gelişiminize harcayın. Unutmayın, en büyük güç, başkalarının sizi etkilemesine izin vermemektir. Sizi aşağılayan kişi sizden bir tepki bekler. Eğer öfkelenir, sinirlenir ya da üzülürseniz, onun istediğini vermiş olursunuz. Fakat siz tepkisiz kalır, yolunuza devam ederseniz, işte o zaman gerçek gücünüzü göstermiş olursunuz. Çünkü en büyük savaş zihninizde kazanılır. Gerçek güç dışarıdan nasıl göründüğünüzle değil, içeride ne kadar sağlam durduğunuzla ilgilidir. Kendinizi başkalarının sözleriyle tanımlamak yerine, kendi değerlerinize ve prensiplerinize göre yaşayın. İçsel dinginliği yakaladığınızda kimsenin sizi sarsamayacağını göreceksiniz.
Sizi aşağıladıklarında duygularınıza kapılmak yerine kendinize şu soruyu sorun. Bu sözler benim gerçekliğimi değiştiriyor mu? Eğer değiştiriyorsa kendinizi geliştirin. Eğer değiştirmiyorsa bırakın söyledikleri rüzgar gibi geçip gitsin. Unutmayın, en güçlü insan, en az tepki veren insandır. Çünkü gerçek güç, dış dünyanın değil, iç dünyanın kontrolünde olmaktır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.